Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok heyecan verici bir konuyu paylaşacağız. Bugün Bank of America'nın geçtiğimiz hafta topladığı en önemli hisselere bakacağız. Bu hisseler yatırımcıların dikkatini çeken ve büyük hareketler yaratan hisseler. Yani büyük paraların nereye aktığını merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Hemen başlayalım ve bu önemli hisseleri birlikte inceleyelim. 24-28 Mart 2025 tarihleri arasında Bank of America müşterileri net satış trendine rağmen Türk borsasında ciddi hareketler yaptılar. Bu dönemde yatırımcılar bazı önemli hisselere büyük yatırımlar yaptılar. BIST 100 endeksi %6,80 artarak 9659,48 puandan kapandı. Bu artış yatırımcıların Türk borsasına olan güvenini gösteriyor. İlk olarak Yapı ve Kredi Bankası hisse kodu YKBNK. Bu hisse yatırımcıların büyük ilgisini çekti. Bank of America tam 1,31 milyar TL değerinde hisse aldı. Bu büyük alım bankanın gelecekteki potansiyeline olan inancını gösteriyor. Sırada Türkiye İş Bankası C, hisse kodu ESTR. Bu hissede yatırımcıların radarında 637,89 milyon TL değerinde hisse aldılar. Bu alım bankanın güçlü performansına olan güveni yansıtıyor. Devam edelim. Akbank, hisse kodu AKBNK, toplamda 608,57 milyon TL'lik alım gördü. Akbank'ın gelecekteki büyüme potansiyeli yatırımcıları cezbetti. BİM Birleşik Mağazalar, hisse kodu BİMAS, da 567,18 milyon TL'lik alımla radarlarındaydı. Perakende sektöründeki güçlü performansı dikkat çekti. Tekfen Holding, hisse kodu TKFN, 482,98 milyon TL'lik alımla listeye girdi. İnşaat ve tarım sektörlerindeki faaliyetleriyle öne çıkıyor. Hacı Ömer Sabancı Holding, hisse kodu SAHOL, 432,24 milyon TL'lik alım gördü. Holding'in geniş portföyü yatırımcıları cezbetti. Ve Türk Hava Yolları, hisse kodu TYAO, 303,35 milyon TL değerinde alımla listede yer aldı. Havacılık sektöründeki toparlanma umut verici. Şok Marketler, hisse kodu SOKM, 251,17 milyon TL'lik alım gördü. Perakende sektöründeki büyüme potansiyeli dikkat çekiyor. TAV Havalimanları Holding, hisse kodu TAVL, 206,78 milyon TL'lik alım gördü. Havalimanı işletmeciliğindeki güçlü performansı yatırımcıları cezbetti. Son olarak Koza Altın İşletmeleri, hisse kodu KOZAL, 203,82 milyon TL'lik alımla listeyi tamamladı. Oldukça çeşitli bir portföy. Altın madenciliğindeki güçlü performansı dikkat çekiyor. Bu hisselerden herhangi biri sizin izlediğiniz listede mi? Yorumlarda bana bildirin. Sizce bu hisseler gelecekte nasıl performans gösterecek? Bu videoyu bilgilendirici bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve YouTube TraderMan X ve Analiz Mühendisi YouTube kanallarına abone olmayı unutmayın. Daha fazla içerik için bizi takipte kalın. Ayrıca bildirimleri etkinleştirdiğinizden emin olun, böylece hiçbir güncellemeyi kaçırmazsınız.
İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.